İlk hücumda Anadolu Efes'ten gelecek. Başarılar diliyoruz temsilcimiz Efes'e. Pası vermek istemişti. Farklı bir şekilde Mitrovic'e tekrar içeriye pas ve Adams'ın basketi. Mitrovic'ten asist. on saniye var hücum sesinin doğmasına. Adams üç sayılık atışı kullandı. İsabeti de buldu Jalen Adams. beş sıfırla giriş yaptı maça. Sırp temsilcisi Kızılyıldız. Rodrigue Beaubois pası verdi. Elijah Bryant olmadı. Žižić tamamlıyor. Ve sezonu Ante Žižić açıyor Anadolu Efes'te. Will Clyburn, Luka Mitrovic karşısında Clyburn birebir oynadı. Pozisyon yarattı kendine. Will Clyburn! Topic yeni dahil oldu oyuna. Lazic'ten üç sayılık isabet. Ve Clyburn bir de üçlük yolladı. Beaubois da üçlüğü yolladı. Topic. Boşluk aradı genç oyuncu. Topic. Pas Martin'e. Şimdi Bentil. Üçlüyü kaçırdı. Topic'e pas oldu. Topic'e blok. Ante Žižić. Rodrigue Beaubois. Amath Mbaye. Üç sayılık atış Mbaye'den. Başarılı. Rodrigue Beaubois içeriye gitti. Beaubois noktayı koydu ilk çeyreğe. Ve iki buçuk saniyeyi olabilecek en iyi şekilde kullandı. İkili oyunu arıyor. Hasan Martin devrilen oyuncu. Pas Petrushev'e. Petrushev de smaçladı. Eski takımı Anadolu Efes'e karşı bugün sahada Filip Petrushev. Yavaş bir tempoda hücum etmeye devam ediyor Kızılyıldız. Yine Hasan Martin ikili oynuyor ama Clyburn sezdi. Topu kazanan Anadolu Efes'te Clyburn. Hızlı gidiyor Clyburn pota altında bitirdi. Achille Polonara, Vasilije Micic süre daralıyor. Bir saniye Micic attı. Vasilije Micic. Polonara'ya çok güzel bir pas Vasilije Micic. Ben Bent ile baş başa Micic pası verdi. Dunston! Bryant Dunston! otuz beş otuz iki skor. Micic'in pası Žižić smaçla bitiriyor. Vasilije Micic'ten hızlı hücumda çok şık bir asist işte ekranlarda. Ben Bentil üç sayılık atışı kullandı. İsabeti de buldu Ben Bentil. Will Clyburn üç sayılık atış. Clyburn! Micic de üç asistle en çok asist yapan oyuncumuz, pota altına güzel bir pas Petrushev. İki uzun paslaştı Mitrovic'in asistinde Petrushev'in basketi.
Micic köşeye pas. Beaubois'dan üç sayılık atış. Başarılı.
En sevdiği atış.
Rodrigue Beaubois. Burada her ne kadar Kızıl Yıldız'ın büyük bir hatası olsa da agresifliği korumamız elbette takdire şayan. Şimdi üç sayılık atış Lazarevic'ten. İkinci üçlü Stefan Lazarevic'in iki deneme iki isabet. Adams'tan Petrushev'e. Köşe pas araya girdi Vasilije Micic. Yine hızlı hücumda Anadolu Efes. Micic fake sonrası pas. Smaç Mbaye. Top kayıplarından skor üretmeye başladık ve tehlikenin farkında diyebiliriz Vladimir Jovanovic için. Burada molayı aldı. Fark yedi sayıya çıkınca Kızıl Yıldız'ın baş antrenörü. üç faulü Polonara arkasında Bentil pası verdi. Hasan Martin bitiriyor. İki uzunun da dikkati bu post-up'taydı. üç sayılık atış Vasilije Micic'ten. Vasilije Micic! Polonara üç sayılık atış. İsabet yok. Lazic'te kaldı savunma. Rebound araya giren Dunston potaya gitti. Bryant Dunston. Temasa rağmen bitiriyor Bryant Dunston. Çok akıllıca vurdu.
Yani mola, <laughs> molayı aldırdı.
Markovic'ten tekrar Ivanovic'e. Boş bir atış isabetli. Uygun durumdaydı Nikola Ivanovic. Mbaye potaya gitti. Atışı kaçırdı ama orada Tibor Pleiss var. O da tabelaya girmiş oldu. Mbaye topu aldı. üç sayılık atış ama Mbaye'den isabetli değil. Lazarevic'in pası hızlı geldi. Petrushev bitirmeyi başardı. yetmiş iki elli dokuz. Clyburn üçlüyü kullandı. İsabet yok. Rebound Topic'te. Topic o da şansını deniyor. Topic de sonuç alamadı ve maç bitti. Son şampiyon kazanarak başlıyor sezona. yetmiş iki elli dokuz maçın skoru. on üç sayılık bir galibiyet Anadolu Efes için. Will Clyburn on dokuz sayıyla e, mücadelenin en skorer ismi oldu. Vasilije Micic de on altı sayılık bir katkı yaptı galibiyete.
Karşılaşmada Valencia basketi ağırlayacağız. Karşılaşmanın baş direkleri çok yakında.